Merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi cağ çıkarttım. Cacık yani Jack'i. Jack çıkarttım. Ben size bir şey söyleyeceğim. YouTube'larda birisi var. Laz diye bir Laz Ali bir diye birisi var. İşte o şey çok, çok pahalı şey alıyor. Biliyorsun 10 kademe şu. Bak ben Brawl Pass'e girdim. Şu Brawl Pass etkinleşti diyorum. Brawl Pass paketi almış. Sonra Brawl Pass çok az elmas istiyor. Zaten 70 kademe ilerle ama bu gitmiş şey almışlar. Lazali. Brawl Pass paketi almış. Sonra 10 kademe yürümüş. O keriz ya. Gerçekten keriz. Siz onu dinleme yani onunla Brawl Pass, o Brawl Pass alıyor. İşte onu Brawl Pass, onu aldı Brawl Pass almayı o ona kadar ilerliyor ya. O bitti. 70 kademe falan yok. Hop hop hop. Mis mis. Şu kutular da bayağı lezzetliymiş. O altıda çikolata yedim lan ben. Öldüm hop hop hop. Bir kişi öldürdüm. Al al al. Şiş. Öldüm ya. Oğlum hile açmış ya. Hileci. Gördüğünüz gibi buz. Daha kostüm, yeni kostümler gelmedi.
Arkadaşlar 5 kişinize Brawl Pass vereceğim. Yapmanız tek şey alttan like atıp abone olmak. Bu kadar. Like atıp abone olmazsa Brawl Pass kazanamazsınız kolay kolay. Like atıp abone olursanız Brawl Pass vereceğim size. Arkadaşlar Leon'la devam ediyoruz oyuna. Şu çadıra gireyim de şey olsun. Hadi şu dengemiz ah. Şimdi görebilir mi beni? Green. Green. Oo, bırak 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 bırak.
Şu an iki vuruşta ne ya? <coughs> İki vuruş ne? Leon oynamayacağım. Bu Leon kötü oynuyor sadece. Şöyle devam et. Puy puy. Puy tu. Dagıl. Dagıl da kötü karakter ya. Lan Dagıl ya.
Dondurma yiyeceğim.